Arkadaşlar 3. bölüm gelecek dedim ve arkadaşlar keşfediyoruz şu an malikanemizi. Arkadaşlar böyle burası kütüphane. Şunları kapatalım arkadaşlar. Burası neresi? Arkadaşlar burayı bilmiyoruz ama burası televizyon, zaten herkes bilir. Arkadaşlar burası da fırın. Burada da zırhlarımız var arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar çok iyi zırhlar. Ama arkadaşlar bize bu zırhları mı layık görüyorlar ya? Ama arkadaşlar daha iyileri var. Arkadaşlar kötüden iyiye, iyiden kötüye. Arkadaşlar burada da banyo yapma yeri var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gün doğuyor. Ay gün batıyor. Gördüğünüz gibi evin dışında gezdireceğiz daha. Arkadaşlar en iyi yeri yazın. Oralara tekrar sizin için gideceğim. Hatta isminizi de yazacağım. Burası da açma kapama yeri. Transferler. Arkadaşlar burada ne? Burada da yemek yeme yeri var. Güzel mi? Ben yukarı çıkmak istiyorum. Arkadaşlar harika. Ben bayıldım hemen. Ama bu kadar küçük olmamalı bence. Arkadaşlar baltalı zombiler dışarıda görüyorsunuz. Arkadaşlar böyle atlayalım. Gerçek şey gibi olmuş. Arkadaşlar bu arada APK değil, haberiniz olsun. Evimi size gezdiriyorum şu an. Kendi emek yapımım. Arkadaşlarla yaptık. Arkadaşlarla da bir gün video çekeceğiz. Arkadaşlar böyle ev. Arkadaşlar bu güvensiz diyorsunuz ya bu eve. Bu eve ben girerim diye. Bu arkadaşlar bu eve girin ama hayatta kalma modunda. Tam bu eve girin ama blok kullanmayacaksınız. Size tamam, sizin kanalınıza abone olacağım, tamam mı arkadaşlar? Bu eve girin.
Bu eve. Şu golemin bir atalım aşağı. Golem git golem. Arkadaşlar düştü. Arkadaşlar şu an yaratıcı moddayız ve her yer baltalı zombi. Her yer ama. Şu an baltalı zombiler golemi öldürüyor resmen. Arkadaşlar malikanen çok güzel diyenler like atsın. İdare eder diyenler de yorum yazsın. Görelim arkadaşlar, harika bir şey bu. Ama tek kötü şey var. Hayatta kalma modunda ölebilirim. Arkadaşlar video gezdirme yerinde bu kadardı. İyi günler. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.